15 Ekim 2024 Salı günden hepinize merhaba. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Şimdi ayın Balık burcundaki seyrinin devam ettiği bir gündeyiz ve gene güneşin dün de bahsettiğim olumsuz etkileri bugün de gene bizimle beraber. Uzaklaşan bir açıda ama hala etkisi altındayız. Dikkatli olmaya özen gösterelim. Ve tabii ki Venüs-Uranüs arasındaki olumsuz görünüm de gene bugün bizimle beraber. Venüs-Uranüs arasındaki bu olumsuz görünüm ilişkilere dair dikkatli olmamız gerektiğini anlatıyordu. Temeli sağlam olmayan ilişkilerde yaşanabilecek ani beklenmedik gelişmeleri işaret ederken ani başlayan ama ani hızla biten ilişki temalarının da gündemimizde olacak olduğunu anlatan bir enerji. Biraz daha kendimizi huzursuz hissedebilecek olduğumuz bir temayı anlatacaktır duygusal anlamda. Ama bununla beraber özgürlük ihtiyacımızın çok daha fazla ön planda olacak olması ister istemez ilişkilere dair de biraz zorlanacak olan enerjilerin ve temaların da çalışmasını beraberinde getirecek tabii ki. Yatırım kaynaklarımızla alakalı, para konularıyla alakalı daha dikkatli olmamız gerektiğini, bilmediğimiz sularda çok yüzmememiz gerektiğini, biraz da ayaklarımızın sağlam yere basmasının en azından finans konularıyla alakalı daha temkinli ilerlememizin faydamıza olacak olduğunu anlatırken kişisel bakım, estetik, alışveriş için de gene uygun olmadığımız bir enerjinin çalıştığını da unutmayalım lütfen. Dikkatli olmaya özen gösterelim ki zaten günün ilk enerjisi Ay-Jüpiter arasındaki olumsuz görünüm, abartıdan uzak durmamız gerektiğini anlatıyor. Gene maddi kaynaklarımızla alakalı biraz müsriflik yapmak, cömertçe harcamak ama o harcamanın sonrasında bizde yaratacak olduğu eyvah ben niye bu kadar çok para harcadım, gördün mü bütçeyi sarstı, şimdi ben bunu nasıl yerine koyacağım ya da nasıl toparlayacağım enerjilerini yaşamamıza da neden olabilecek durumları anlatırken tabii ki kendimizi dev aynasında görmek, konularla alakalı abartıların yaşanacak olması ve bu abartılar doğrultusunda da hareket edecek olmamız kibir, ego gibi durumların da söz konusu olacak olduğunu anlatıyor. Biraz özgüven eksikliği söz konusu olabilir. Yalnız bakın burada abartı derken şuna da dikkat edelim. Sadece olumsuz anlamda bir işte özgüven eksikliğimde kendimi mutsuz hissediyorum. Bunun abartısı değil. Çok fazla iyimserlik göstermenin de abartılı durumlarının yaratacak olduğu olumsuzluklar kendini gösterebilir. Bu anlamda dikkatli olalım lütfen. Yani çok fazla iyimser davranmak, çok fazla karşı tarafa veren tarafta olmak, sınırsızlık ister istemez beraberinde suistimali ve manipülasyon enerjisini çalıştıracaktır. Bu anlamda dikkatli olmaya özen gösterelim lütfen.
Genelde verdiğimiz kararlar sonrası pişmanlıklar duyabilecek olduğumuz bir temayı da beraberinde getirecektir. Lütfen ani, fevri, aceleci karar vermeyelim. Biraz daha ayaklarımızın sağlam yere basmasını ve farkındalık enerjisini daha aktif ederek almamız gereken kararlar varsa bu kararlar doğrultusunda karar alıp hareket etmeye özen gösterelim. Ve gene altını çiziyorum. Jüpiter'in retro durumda olması hak, hukuk, adalet konularıyla alakalı gündemimizde bazı konuların gelecek olduğunu ve gerçekten de hani diyoruz ya ilahi adalet, ilahi adalet ne zaman tecelli edecek? İşte hayatımızda bu ilahi adaletle ilgili bazı konuların da tecelli etmesini sağlayacak gelişmelerin söz konusu olması, bu tarz haberleri almak gibi durumlarda gene kendini gösterecektir açıkçası. Sonrasında Ay Mars arasında güzel bir görünüm devreye girecek. İşte bu zaman dilimini harekete geçmek istediğimiz konular, aksiyon almak istediğimiz konularla alakalı çok rahat değerlendirebilecek olduğumuzu anlatıyor gökyüzü. Biraz daha harekete geçmek istediğimiz, aksiyon almak istediğimiz, dengeyi kurmak istediğimiz konulara dair desteklendiğimiz bir enerjide olacak olduğumuz için aynı zamanda da nabza göre şerbet vermek, yani biraz daha ılımlı olmak, biraz daha diplomasi tarafımızı çalıştırmakla alakalı İnsan ilişkilerimizde başarılı olabilecek olduğumuz konu ve temalarla alakalı aksiyon alabileceğimizi anlatıyor. Gerçekten savaşmak ve mücadele etmekten asla kaçınmayacak olmamız ve savaştığımız, mücadele ettiğimiz konularda da bizi başarıya götürecek olan etkilerin de devrede olacak olması da tabii ki bizim için artı olacaktır. Daha kararlı, daha tutkulu, açık, net bir enerjide olacak olmanın bize de sağlayacak olduğu artılarla beraber özellikle iş ve kariyer hayatımızda adım atmak istediğimiz konu ve temalara dair de gene güzel ve pozitif, olumlu enerjilerin çalışmasını da getirecektir. Dayanıklılık enerjisi zaten bu. O yüzden güç, dayanıklılık gerektiren, cesaret gerektiren konularda bu saat diliminde bizi başarıya götürecek olan enerjiler aktif olacak olduğu için hani bu konulara dair güç ve efor gerektiren konularda kendimizi göstermek istiyorsak, idareyi elimize alıp o konuda başarılı adımlar atmak istiyorsak işte bu saat dilimini değerlendirmekte de fayda var açıkçası. Akşam saatlerinde de ayın Uranüs ve Venüs'le olumlu bir görünümü devreye girecek. Ayın hem Uranüs'le hem Venüs'le yapacak olduğu bu olumlu görünüm aksiyon almamız gereken konularla alakalı zaten bizi destekleyecek olduğu gibi harekete geçecek olduğumuz konu ve temalara dair de destek veriyor. Şimdi yalnız şunu unutmayın. Venüs-Uranüs arasındaki olumsuz görünümün Ay tarafından olumlu anlamda desteklenecek olması ve ilişkide sorunları çözmek adına bir şans. Yani sorunlar var, bu sorunların farkındasınız ve partner olarak her iki tarafta elini taşın altına koyup bu süreçle alakalı çözüm odaklı davranmak istiyorsanız eğer, tek Tek taraflı olmaz yalnız bu iş, bunu unutmayın. İki taraflı da bunun çözümüne odaklı olup bir şeyleri halletmekle alakalı enerjiyi çalıştırmak istiyorsanız işte bu görünüm gerçekten bu anlamda destek veriyor olacak. İlişkileri derlemek, toplamak, çözüme kavuşturulacak olan yerlerde farkındalık ve aydınlanmayla beraber hareket edilmesini sağlayacak olan enerjilerin aktif olmasını da beraberinde getirecektir. Gelişmeye ve ilerlemeye önem verecek olduğumuz temalar devrede olacak olduğumuz gibi eskiyi belki de halletmek, tamamlamak, geride bırakıp biraz daha ileriye dönük ve geçmişteki hatalardan kolay ders alarak geleceğe dönük adımlar atmanın daha kolay olacak olduğu enerji ve temaları çalıştırmak adına da gene gökyüzünden gelen bu destekle beraber ilerliyor olabilecek olduğumuzu gösterecek tabii ki. Sevdiklerimizle beraber olmak, eğlenceli aktiviteler içerisinde olmak, küslüklere son vermek adına da gene bu zaman dilimini kullanabilecek olduğumuzu anlatıyor bu görünüm. Ve gece saatlerinde Ay Neptün kavuşumu devreye girecek. Ruhsaldır, spritüel çalışmalar yapmak, dua, olumlama, namaz, zikir çalışmaları yapmak istiyorsanız, meditasyon çalışmaları yapmak istiyorsanız, işte gece saatlerindeki, akşam saatlerindeki bu enerjiyi çok rahat kullanabileceğimizi gösterirken gökyüzü, romantik paylaşımlar içerisinde olmak, affetmek, affedilmek, özür dilemek, bağışlanmak, ruhsal ve spritüel alanda taşıdığımız yüklerimizden arınıp daha doğru o yüklerden arınarak daha doğru ilerleme içerisinde olmamızı sağlayacak olan enerjileri aktif etmek için de gene bu gece saatlerindeki enerjiyi değerlendirmekte fayda var. Sadaka vermek, yardım kuruluşlarına yardımda bulunmak, hayır yardımları yapmak için de gene bu zaman dilimini kullanmanızda fayda var. Özellikle her zaman altını çiziyorum. Lütfen es geçmeyin. Ülkemiz bu durumda bu kadar şiddeti her canlının, insanın, çoluğun, çocuğun, kadının, hayvanın maruz kaldığı bir dönemden geçerken ne olur azdır, çoktur, benim 1 lira yaptığım yardımdan ne olur demeyin. O 1 lirayla kocaman okyanuslar yaratılır. Sizin o 1 lira dediğiniz o kadar çok büyük insanlara yardım kapılarını açacak olan enerjileri tetikler ki gerçekten büyük bir mucizeye taşını atmış olan kişi olarak sistem tarafından ödüllendirilirsiniz. Bunu unutmayın lütfen. Barınaklara, kadın kuruluşlarına, çocuklarla ilgili kurumlara, sosyal derneklere, sosyal yardım platformlarına, Tema Vakfı'na, Türkan Saylan'a, Haluk Levent'in vakfına lütfen yardımda bulunmayı es geçmeyin. Az demeden, çok demeden, gönlünüzden ne geçiyorsa ama lütfen aydınlığa bu şekilde çıkacağız. Ne kadar olumlu enerjiyi çalıştırırsak şu anda maalesef tüm dünyanın ve gene ülkemizin üzerinde bulunan bu karanlık enerjileri bu aydınlık enerjilerle def edip daha güzel günlere kavuşabilecek olduğumuz enerjiler hep beraber gönül birliğiyle, güç birliğiyle çalışarak olacak. Bunu da unutmayalım lütfen.
Dua, meditasyon, olumlama, namaz, zikir çalışmaları yapmayı ihmal etmeyin. Önce bütünün sonra bizlerin hayrına olabilecek şekilde dileklerde bulunabilirsiniz. Duygularınızı açmak, duygusal anlamda paylaşımlar içerisinde olmak, romantik paylaşımlar yapmak adına uygun bir zaman dilimi olacaktır. Yaratıcılık gerektiren bir konuda proje, plan yapmak, üretmek, ortaya çıkarmak ya da buna başlamak istediğiniz bir konu, tema vardır. Bunlarla alakalı da gene Ay Neptün arasında Ay Neptün kavuşumu bu anlamda gece saatlerinde destek verecek olan enerjileri de çalıştıracaktır. Değerlendirmenizde fayda var. İlerleyen saatlerde ise Ay pluto arasındaki olumlu görünüm devreye girecek. Ay pluto arasındaki bu olumlu görünüm hayatımızda değiştirmek istediğimiz konu ve durumlara dair değişik ve pratik yollar içerisinde olabileceğimizi anlatıyor. İçinden çıkılmaz gibi hissettiğimiz konulara dair bile aslında ne kadar kolaymış bunu halletmek dediğimiz o enerjileri çalıştırabileceğimizi anlatırken gene duygularımızı, hislerimizi daha kontrol altında tutarak hareket edebilecek olduğumuzu, bizim için önemli olanın aslında değişim dönüşüm enerjisi olduğunun farkında olarak hangi hayat alanımızda bu değişimi, dönüşümü ve yeniden yapılandırma içerisinde olmamız gereken temalar çalışıyorsa işte bunlarla ilgili harekete geçebilecek olduğumuz enerjileri de aktif edebileceğimizi anlatıyor. Yerinde ve doğru karar verme yeteneklerimizi, becerilerimizi ortaya koyacak olmamız her türlü ilişki ve her türlü hayat alanımızda bizi başarıya götürecek olan o dinamiklerinde çalışmasını da sağlayacaktır tabii ki. Talihimiz yaver gitmese bile ne olursa olsun ama gene de olayların yönünü lehimize çevirebilecek yetenek ve mahareti gösterebilecek olan kapasitemizi de ortaya koyabilecek olduğumuzu unutmayın. Geçmişte yaşamış olduğumuz hatalardan doğru şekilde dersler alarak yeni bir yapılandırma içerisinde olup iyi farklı bir bakış açısı içerisinde olmanın da bize katacak olduğu etkilerinde güçlü olacak olduğunu anlatırken duygusal anlamda destekler bulmak, duygularımızı açmak adına da gene güçlü enerjilerin çalıştığı bir zaman diliminde olacağımızı anlatıyor gökyüzü bizlere. Ve saat 23.34'ten itibaren de Ay burç değiştirecek ve biz çarşamba gününe girerken ayın Koç burcundaki enerjisiyle güne merhaba diyor olacağız. Onu da yarınki videoda konuşalım isterseniz. Peki bugünlük benden bu kadar. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla, güzellikle ve herkesin gönlünün ekmeğinin yediği ama gönlünüzden geçen ne varsa önce hayrıyla, önce güzelliğiyle, önce gerçekten olması gerekenlerin hayatınızda bir bir tüm güzellikleriyle gerçekleştiği harika bir gün olmasını diliyorum. Kendinize çok dikkat edin, olur mu? Lütfen iyilik enerjisini hep beraber çalıştıralım.
Aydınlık karanlığı yer. Bunu unutmayın. Peki bu videoyu izleyin ve izlettirin. Yorum, beğeni yapmadan geçmeyin. Sevdiklerinizi kanala davet edecek olursanız benden de mutlusu olmaz tabii ki. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Yorumlarınız, beğenileriniz, desteğiniz ve beni yalnız bırakmadığınız için de hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. Eğer her gün bu videoları yapıyorsam inanın sizin o destekleriniz ve beğenileriniz sayesinde sonsuz teşekkürler efendim. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.